Sevgili seyirciler, AK Parti Grup Başkanvekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal, Ekinözü ilçesinde de seçim çalışmalarına katıldı. Ünal, Ekinözü ilçesinde partisinin seçim koordinasyon merkezinde bir araya gelerek partilerle sohbet etti.
AK Parti Grup Başkanvekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal, Ekinözü ilçesinde seçim çalışmalarına katıldı. Ünal, Ekinözü ilçesinde partisinin seçim koordinasyon merkezinde bir araya gelerek partililerle sohbet etti. Ekinözü ilçesindeki esnafları da ziyaret eden Ünal, istikrarın sürmesi ve yatırımların devam etmesi için vatandaşların AK Parti'ye olan desteğinin artarak devam etmesi gerektiğini söyledi. Ünal ve beraberindeki heyet Ekinözü Belediye Başkanı Nursi Çeleyen'i de makamında ziyaret etti. Belediye Başkanı Nursi Çeleyen, AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal ile iftihar ettiklerini ifade ederek 7 Haziran seçimlerinde Ekinözü halkının Türkistan Karakoç'un meclise taşınabilmesi için gereken desteği vereceğine inandıklarını söyledi.
Biz Kahramanmaraş'ımıza da ilçelerimize de hep şunu söylüyoruz. Türk siyasetinde siyasetçi kolay kolay yetiştirmiyor. Biz grup başkan vekilimizi her zaman için başımızın tacı yapıyoruz. Ona her konuda güveniyoruz. İnşallah hem Kahramanmaraş'ımıza hem ilçelerimize inşallah 7 Haziran'la beraber Türkiye'de AK Parti şahlanacak. Biz de Ekinözü'nde inşallah AK Parti'ye gereken desteği vereceğiz. Türkistan Karakoç'u milletvekili olarak göndereceğiz. İnşallah gönlümüzden geçen 8-0. Her zaman söylüyoruz. Biz grup başkan vekilimizle AK Parti ile yürüyoruz.
Mahir Ünal ise seçimlerin ardından bölgeye yaptıkları hizmetleri katlayarak sürdüreceklerini belirtti.
Tabii şimdi seçim öncesi inşallah birinci önceliğimiz bizim 7 Haziran'da burada en iyi sonucu almak. Ama şu anda gözüken o ki inşallah bölgemiz ilk defa 3 tane milletvekiline sahip olacak. Yani inşallah Afşin'de İlker Çitil Bey, biz Türk İslam Karakoç Bey 3 tane milletvekiliyle inşallah bölgeden meclise gideceğiz. Dolayısıyla bölgede geçtiğimiz 4 yılda gelen hizmetleri de inşallah 3'e katlayacağız bu sayede.
Ekinözü içmelerinin tanıtımı için Başbakanlık Tanıtım Fonu'ndan kaynak aktararak yapılacak festivallerle Ekinözü içmelerinin tanıtımını sağlayarak Ekinözü halkının kazanım sağlamasını sağlayacaklarını söyledi.
Amacımız burada ta Suriye'den, Irak'tan, Antep'ten, değişik yerlerden yıllardan beri İçmecelere gelen çok geniş bir turist portföyü var. Dolayısıyla burada şifa arayan insanları aynı zamanda bir nevi burayı bir cazibe alanı haline getirecek ve burayı daha Eğlenceli, daha şenlikli bir hale getirecek bir festival inşallah planlıyoruz.
Ekinözü ilçesine ulaşımın kolaylaştırılması için Ekinözü Belen yolunun yatırım programı kapsamına alındığını söyledi.
Önümüzdeki 2016 yılı içerisinde inşallah yol, Belen yolu yatırım programı kapsamına alınıyor.
Ünal belediye ziyaretinde Ekinözü'ne önümüzdeki dönemde yapılacak yatırımları da aktardı.
Ve yine önümüzdeki süreçte Gençlik Merkezi ve Kültür Merkezi Ekinözü için planlıyoruz. Bundan 2 gün önce pazartesi günü Sayın Rektörümüz Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Durmuş Bey Ekinözü'ndeydi. Şimdi Ekinözü'nde inşallah bir meslek yüksekokulu açmanın planlarını yapıyoruz.